Biliyorsunuz ki Sons of the Forest'ın hikayesi adında bir video yapmıştım. Fakat o videoyu kanal böyle boş kalmasın, işte her cuma video yayınladığımız için o güne yetiştirmek amacıyla bir kısmını hikaye, bir kısmını ise oynanış yapmıştım. Yani kendi görüşlerimi yapmıştım. Ve böylelikle de bu video hikaye videosu olmaktan çıktı. Daha çok e, oynanış videosu falan oldu. Ama fakat başlığı ben önceden oturttuğum için, yani thumbnail'ı öncesinden yaptığım için hikayesi olarak kaldı. Daha sonrasında bu videoya gelen bir yorum sonrasında ben bunu ben bu videonun ikincisini çekmeye karar verdim. Ve bugün sizlerle beraber Sons of the Forest'ın hikayesi değil de gizemleri hakkında konuşacağız. Yani aslında bu videoda bu gizemler tamamıyla açıklanmış bir şey değil. Çünkü oyun bununla alakalı hiçbir tüyo falan vermemiş. Zaten verdiği kadarını ben sizlere göstereceğim. Ondan sonra da videoyu zaten bitireceğiz. Ama tekrardan diyorum, bu videoyu izleyenler kesin gözüyle bakmasın. Şimdi öncelikle sizlere Jianyu Zhang'den bahsetmiştim hikaye videosunda. Onu, o bence bir adam. Ee, ama bazı YouTube videolarını izlediğimde ona e, ona kadın diyorlar. Yani bu aslında bir kadınmış. Yani kadın olma ihtimali çok yüksek. Ben ona pek olur gözüyle bakmıyorum ama kadın olma olasılığı gerçekten bayağı yüksek. Şimdi Jianyu Zhang'e bakarsak, kim olduğuna bakarsak, tekrardan söylüyorum, bulabildiklerim benim bunlar. Oyunun başındaki helikopterin düşürme sahnesini hatırlıyorsunuz değil mi? Bu sahneden hemen sonra da Jianyu Zhang'i görmüştük ve bize silah dayıyordu. Buradan şunu anlayabiliyoruz ki bizim helikopterden düşmemizin sebebi Jianyu Zhang olabilir. Yani bu birinci oyundaki E M P patlar tarzı böyle hani mekanik uzaylılar, uzaydan gelmiş bir cihazlar falan var ya, onlarla bir alakası yok gibime geliyor. Biliyorsunuz ki üç D yazıcısı olan bir sığınak var. O sığınağa gittiğiniz zaman Jianyu Zhang'in bir bilgisayarda Puffton'daki çalışan bir kişinin Jianyu Zhang'in Sahara için çalıştığını söyleyen bir e-posta görebilirsiniz. Ama tabii benim bu anlattığım olay oyunun daha çıkmadan, yani erken erişimdeki bir anından bahsediyorum sizlere. Oyunun erken erişiminde bu e-posta vardı. Ama sonradan tabii ki de oyun güncellendi, işte tam olarak oyun çıktı ve oyun çıktıktan sonra da Jianyu Zhang'in adada olan olaylardan dolayı kafasının gittiğini söylüyor. Yani delirmiş demeye çalışıyor. Bir diğer teorim ise Jianyu Zhang adada Puff Corp için şirket avukatı olarak çalışıyordu. Hola Springs Resort'u kazarken adanın inşaat ve bakım işçilerinin sürekli karşılaştığı garip yapılar ve sayısız ceset ve işçilerden bazılarının gizemli ölümleri konusunda endişelerini dile getirdi. İnşaatın başındaki Han Case, Edward Puffton'ın Jianyu'nun durumunun baskısından dolayı aklını kaçırdığından endişe duyduğunu ve birinin onu gözetlemesi gerektiğini düşündüğünü söyledi. Küpün etkinleştirilmesinden kısa bir süre önce Jianyu, Puff Corp'un bilim adamlarından biri olan Doktor Masaki tarafından küpün etkinleştirilmesinin tehlikeli olabileceği ve Puffton'ı adayı boşaltmaya ikna etmesi gerektiği konusunda uyarıldı. Ancak Jianyu küpü ve Edward Puffton'ın ona olan saplantısını bir peri masalı olarak nitelendirdi. Yani bu anlattığım olay daha deminki bu aklını yitirmiş olaylarıyla birebir aynı ve zaten şu anki oyunun tam çıkmış halinde Jianyu Zhang bizim karaktere küpün içinde ne var diye soruyordu ve gerçekten burada da gördüğümüz kadarıyla da kendisi küpün içinde neler olduğunu merak ediyormuş.
Bir diğer teori ise şöyle. Sonunda Jianyu orada intihar etmek amacıyla defalarca adaya izinsiz giren bir tarikat olan Yıldızların Oğulları'nın üyelerini avlamaya ve infaz etmeye başladı. Hatırlıyorsanız ki bu oyunda GoPro'lardan izlediğimiz beyaz cesetli insanlar var ya, onlardan bahsediyor. Jianyu'ya eşlik eden Puffcorp paralı askerlerinden birinin katliamın vücut kamerası görüntülerini izleyen Edward Puffton Jianyu'yu kovdu ve adadan ayrılmasını emretti. Bu istemeden de olsa Jianyu'nun hayatını kurtardı. Çünkü küpün aktivasyonu adadaki hemen hemen herkesin mutasyona uğramasına veya ölmesine yol açmadan hemen oradan uzaklaştırıldı. Aylar sonra Jianyu Sahara şirketi tarafından Puffton'ın teklif ettiği miktardan daha yüksek bir miktar teklif ederek işe alındı. Yani burada Sahara şirketine geçmiş oluyor. Puffton'a ne olduğunu bulmak, durumu değerlendirmek ve küpü bulmak için bir Sahara paralı asker ekibiyle adaya geri döndü. Paralı asker kamplarından birinde bulunan notlarda Jianyu küpten zengin olma ve mümkünse Puffton'ı bulup öldürme arzusunu dile getiriyor. Şimdi şöyle. Buradan anlamamız gereken olay şu. Jianyu'nun o adaya sürekli gelen Yıldızların Oğlu adlı tarikatı öldürmesini ve bu öldürmeyi de Edward Puffton'ın izlemesi sonucunda Edward Puffton Jianyu adadan kovuyor. Daha sonrasında da Jianyu Sahara şirketinden Puffton şirketinin verdiği miktarın daha yükseğini alarak Sahara şirketinde çalışmaya başlıyor ve Sahara şirketindeki paralı askerlerle beraber o adaya tekrardan giriyor. Ama bu sefer izinsiz ve o sıradaki tek amacı o küpü bulup küpün içine girerek zengin olma hayalleri kurup ve hatta mümkünse de Edward Puffton'ı, yani Puffton ailesini bulup onları öldürmek. Şimdi şuradan şu konuya varabiliriz arkadaşlar. Jianyu'nun asıl amacı, bütün teorilere de bakarsak en yatkını bu oluyor ve Jianyu'nun asıl amacı da Puffton ailesini öldürmesi olduğunu görüyoruz. Ama tekrardan söylüyorum, bunların hepsi birer teori çünkü oyun bununla alakalı hiçbir şey söylemiyor. Şimdi gelelim bir diğer gizem olayımıza, altın zırh. Ama tabii daha sonrasında e, antik zırh olarak değiştirildi bu isim. Antik zırh bir gölün kenarındaki mağarada veya büyük gölde bulunan tarikat mağarasının orada bulunabiliyor. Solafit yükseltici olarak kullanılarak yükseldikten sonra zırh, V I P sığınağındaki magma mağaralarına giden kapıyı açmak için bir anahtar olarak nitelendirilebiliyor. Yani sizlere şu ilk hikaye bölümünde at, anlattığım gibi oradaki altın zırh solafit cevherinden yapıldığı için oraya bir elektrik yüklemesi yapıyoruz ve kapıya elimizi bastığımız zaman da o kapı açılıyor ve buradaki bahsedilen magma mağaralarına geçmiş oluyoruz. Ve bu da altın zırhın bir anahtar olarak kullanıldığını söylüyor. Bir diğer altın zırh olan bilgi ise şöyle. Antik zırh oyuncuya standart bölümlü zırh yerine tam zırh koruma çubuğu veren özel bir ilerleme öğesidir. Ve bir diğer olarak da şunu söylemek istiyorum. Altın zırh oyundaki adı üstünde bir zırh olduğu için herkes şöyle bakıyor. Yani o bu zırhı bulduktan sonra herkes şunu söylemeye başlıyor. O zırhı buldum işte sonra oyunun en güçlü zırhını buldum falan demeye çalışıyor. Öyle bir şey yok. Bu zırh sadece bir anahtar olarak görev yaptığı için sizleri yalnızca yüzde yetmiş veya yüzde otuz bir hasardan koruyor. Hatta şöyle söyleyeyim, sizleri dışarıdaki yerlere karşı yüzde otuz hasar direncinden koruyor. E, o magma mağarasına girdiğiniz zaman da oradaki iblislerden sizleri yüzde yetmiş olarak koruyor. Yani aralarında bir denge şeyi var, aşması var.
Yani anlayacağınız üzere oyundaki en güçlü zırh o değil. Bir diğeri ise arkadaşlar Solafit'in ne olduğu. Bunu hemen size söyleyeceğim. Ya bunu zaten hepiniz gerçekte ne olduğunu falan biliyorsunuzdur. Arkadaşlar Solafit antik zırhta da olduğu gibi bir anahtar görevi gören bir metal. Bunu kullanabilmeniz için öncelikle size bir kazma gerekiyor ve bir adet de jeneratör gerekiyor. Siz kazmayla beraber o Solafit cevherini kazıyorsunuz. Peki jeneratörü nasıl yapacağız diye soracak olursanız da oyunun sonundaki Timmy'nin bir mağara kapısını açtığını ben size anlatmıştım hikaye bölümünde. Oradaki Timmy'nin hemen o sağ altındaki cesedin üstünde bir tane kağıt var. O kağıtta da e, o jeneratörün takvimi yazıyor. Siz onu alıyorsunuz. Daha sonrasında bu sizin inşa defterinize geliyor. O defterden de o çalışmayı yere serip o çalışmayı yaparak antik zırhınızı da üstüne yatırıyorsunuz ve başındaki akülerle ona elektrik veriyorsunuz. O da çalışıyor. Ve bu Solafit cevheri de altına daha çok benzetildiği için herkes buna ilk başta oyun ilk çıktığı zamanlarda altın diye yönlendirilmişti. Zaten oyun ilk çıktığı zamanlarda ismi Solafit değildi. İsmi yoktu bu materyalin. İsmi olmadığı için de işte kimse bununla alakalı bir şey diyemiyordu. Birkaç güncellemeden sonra ismi Solafit diye oturtulduğunda herkes bunu işte altının çakması olarak görüyordu. Fakat hayır, öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu altına benzeyen enerji yüklü bir taş. Şimdi gelelim arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonuna. Ben o videoyu çektiğimde dediğim gibi kanalın boş kalmasını boş kalmamasını istediğim için o videoyu çektim ve fazla üzerinde durmadım. Buradaki bu teoriler, bu Jianyu Zhang'in teorileri, altın zırhın teorileri, şey altın zırhın ne işe yaradığı ve ne olduğuna dair olan bilgiler, Solafit'in ne işe yaradığına dair bilgiler. Bunların hepsini ben kendim araştırarak buldum. Ki zaten araş, bu araştırmamın sonucunda bu videoda kullandığım bilgileri de açıklama kısmına koyduğum siteden aldım. Birçok yere baktım e, bu Jianyu Zhang tarafında olan bütün teorilere falan ama hiçbiri kesin net bir şey söylememiş. Yani kesin net bir şey yok ortada. Ve bunu yapan bir e, YouTube kanalda ben göremedim açıkçası. Sadece yabancılarda var bir kişi. O da aynı benim dediklerimi sizlere anlatacaktır. Bunun dışında pek bir şey yok Jianyu Zhang'le alakalı. Sadece sizlere kesin ve net şunu söyleyebilirim ki benim tahminim olarak Jianyu Zhang Puffton tarafından kovulup Sahara tarafından Puffton'un ona verdiği tekliften bir üstünü teklif ederek Sahara tarafına geçmesi ve Sahara'nın paralı askerleriyle beraber Puffton adasına gelerek bütün herkesi ve Puffton ailesi de dahil öldürmek istemesi ve bir yandan da küpün içine girip zengin olma hayali kurması. Yani küpün içinde ne olduğunu kendisi de bilmiyor. Ama şunu da söyleyebilirim ki size, o küp çalıştığı zaman küpün içindeki kişiler hariç küp çalıştığı anda dışarıda kim varsa hepsi mutasyona uğruyor. Neyse, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Oyun tam çıktıktan sonra kimse bu tarz bir video yayınlamadığı için ben yayınlamak istedim. Neyse, kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.